Sürpriz bir şey oldu. 101. yılda, yani geçen sene komisyona havale edildiği halde bu defa bir çekimser ve bir ret oyuyla bütün katılanların kabul ettiği bir tasarı olarak ortaya çıktı. Şimdi Almanya dediğimizde Türkiye ile bağlantılı olarak Avrupa Birliği sürecinden de bağımsız olarak bizim en fazla etkileşim içerisinde olduğumuz Avrupa ülkesi. Böyle yani düşünürsek aslında iç ve dış politikanın birbirine iç içe girdiği, birbirinden iç kamuoylarının en fazla etkilendiği ülke Almanya ile Türkiye'dir Avrupa'da. Bu açıdan bence tabii önemli bir konu. Bir diğer mesele de Almanya'nın kendi tarihinde böyle bir kendisinin bir Holocaust'la suçlanmış olması ve bunu kabul etmesi yönüyle aslında bu tür tanımalara, bu tür atraksiyonlara çok da uygun bir ülke değil aslında. Ama daha önemlisi galiba Merkel'in içteki sıkışmasıyla alakalı. Yani şimdi bir kere yaklaşım olarak parlamentoların bu tür tarihi meseleleri bir karara vardırmaları, bunu bu yönde tavır almaları bir kere sorunlu. Ama Merkel'in tavrı şu, anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da görüştüğünde elimden geleni yapacağım demiş. Fakat elinden geleni yapmadığı da ortada. Kendisi de oylamaya katılmadığı gibi partisinden de bir red şeyi gelmedi.
Ya belki elinden bir şey gelmediği de gözüküyor yani.
Yani elinden bir şey gelmemesi bu kadar, yani bu ölçüde mümkün değil. Hani diyelim ki bu reddi engelleyemeyebilirsin. Ama katılmayan bir sürü milletvekili var. Onların katılımıyla bunu sağlayabilirsin. Yani gelip orada bir irade gösterebilirsin. O iradeyi de göstermedi.
Cumhurbaşkanı'nın eleştirisi de bu yöndeydi. Merkel katılıp en azından hayır oyu kullanabilirdi dedi.
Evet, yani bunun bir örneği olabilirdi. Yani ben istemedim ama buna rağmen. Ama biraz daha
Bence katılsa katılsa evet oyu vermek zorundaydı. Çünkü daha önce bir prova oylama yapıldı. O prova oylamada kendi grubunda evet oyu verdi buna.
Bu durumda aslında bir taraftan
o zaman elimden geleni yapacağım niye diyorsun? Yani nedir elinden gelen?
Yani daha sonra çıkacak hasarı gidermek için elimden geleni yapacağım demek istiyorum.
biz aslında bir acziyetten mi bahsediyoruz yoksa bu anlamda bir siyasetten mi bahsediyoruz?
Yok, burada bir bilinçli bir tavır var. Bilinçli bir tavır var. Yani yani şöyle, evet.
Varsa bu nedir? Bunu nasıl izah edeceğiz? Çünkü bu sorunun cevabını netleştirmemiz lazım.
Niye bu zamanda?
Evet.
Yani iç kamuoyu açısından baktığımızda tabii bu vize muafiyeti meselesi ve mülteciler meselesi ilgili olarak aslında Merkel iç siyasette çok sıkıntılı bir durumda. Hatırlarsan ilk başta bu Almanya niye bu mülteci meselesine giriyor, Merkel niye bu mülteci meselesine giriyor diye kendi iç siyasetinde insanlar şaşırdılar. Zaman içerisinde Merkel zayıf kaldı bu konuda, yani iç kamuoyu açısından. Fakat tabii yani baktığınızda cesur bir devlet adamlığı yaptı. Yani Türkiye ile beraber bu mülteci meselesini çözmezse tüm Avrupa'yı sıkıntıya sokacak, belki önümüzdeki 10 yıl boyunca aşırı sağın iktidara gelmesini temin edecek bambaşka bir süreç yaşanacaktı. Doğru bir karar verdi fakat iç kamuoyunda çok eleştirildi. Mesela o kadar ilginçtir ki, yani eleştiriler o kadar sert oldu ki mesela karikatürler üzerinden bakıldığında Merkel'i Erdoğan karşısında diz çökmüş, hakaretamiz çeşitli hayvan suretlerinde de gösteren, pozisyonlarında gösteren Karikatürler çıktı. Yani şimdi insanın aklına ilk gelen şey şu. Türkiye'ye yönelik son dönemdeki bu artan algı operasyonlarına Almanya'da artık yani Merkel açısından baktığımızda o da artık hani pes etti, teslim oldu ve oradaki bir takım stratejik lobilerin istekleri doğrultusunda böyle bir karar çıktı. Bir taraftan da acaba ben hani mülteci meselesinde, bu vize muafiyeti meselesinde de eleştirel bir konumdayım. Yani bir taraftan da Türkiye'ye böyle bir tokat atalım, bir tür tedip edelim türü bir şeyi de rahatlatmak için söylemiş olabilir.
Fakat burada
Yani yorumlardan bir tanesi bu. Türkiye'nin Almanya-Türkiye arasındaki dostane ilişkilerin birçok savunmadan ekonomiye kadar birçok boyutu olduğunu ve hani bu krizi aşabileceğini söylüyor. Yani muhtemelen düşündüğü bu. Yani ilk başta bir tepki olur, ilk başta bir tepki olur ama bundan geri dönülür gibi.
ya bu gerçek düşüncesi mi yoksa aslında şey mi?
Şimdi şöyle, tabii zor yani Türkiye ile Almanya arasındaki ilişkilerin ne kadar derin olduğunu az önce İsmet anlattı. Yani böyle bir iki ülkenin birbiriyle uzun süreli bir krize girmesi her iki ülke için de zararlı. Bence Merkel bunu görüyor. Yani diyor ki bunu Türkiye çok fazla ileri götüremez. Bir tür Avrupa'da oluşan o kamuoyunu, Almanya'da oluşan o kamuoyunu da kendimce yansıtmış olurum. Yani böyle bir kararla diye düşünmüş olabilir. Fakat asıl kritik mesele yani bu vize muafiyeti ve mülteci meselesinde Avrupalılar Türkiye ile ilgili ne yapmak istediklerini hala tam karar veremiyorlar. Yani bir yandan bölgedeki olaylar Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne doğru itiyor. Bu Suriye meselesi de, mülteci meselesi de, Avrupa'nın güvenliği meselesi de, Rusya'nın aldığı pozisyon, Türkiye'nin NATO'daki konumu vesaire, bunlar aslında olaylar bir türlü Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne itiyor. Fakat Avrupalıların kendi içindeki meseleleri, özellikle yani işte İngiltere biliyorsunuz daha sıkıntılı bir durumda, ne olacağı belli değil, kalacak mı birlik içerisinde. Yine Avrupa'nın Birliği'nin kendi içindeki diğer unsurlar açısından da ciddi bir konu var. Mülteci meselesi. Ekonomik krizi yeni yeni toparlamış bir Avrupa'dan bahsediyoruz. Böyle bir yerde Türkiye'yi alamayacaklarını da düşünüyorlar. Ben hani şöyle düşünüyorum. Avrupa Birliği çerçevesinde Türkiye'yi dışarıda tutabilmenin bir manivelasını daha hani biraz daha üst düzeye taşımaya çalışıyorlar.
Ama soru hala orada duruyor. Tamam, Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinde bir tutum takınıyorlar. Almanya Türkiye ile çok fazla yakınlaştığını düşünüyor. Bir adım geri adım atmaya çalışıyor vesaire. Fakat nihayetinde bu adımları onlara attıran bir sıcak bir mesele var. Suriye krizinin bölgesel bir mesele olmaktan küresel bir mesele olmaya dönüşü ve mülteci krizinin de onlar açısından temel bir dinamik olması. Beraber yaptığımız işte Almanya ziyaretinde kiminle konuşursak konuşalım net bir şekilde en önemli gündemin, Almanya'nın en önemli gündeminin Suriyeli mülteciler olduğunu duyduk.
Ya tam şimdi işte
Ve Suriyeli mülteciler meselesi bu kadar önemli bir gündem maddesiyken, iç politikanın artık önemli bir gündem maddesiyken ki 1 milyon Suriyeli mülteciyle yeni gelecek dalgaların yaratacağı hem bir taraftan yeni işte siyasi akımların aşırı sağın güçlenmesi vesaire gibi, ile sonuçlanması mümkün. Hem de bir taraftan da içeride toplumsal alanda bir ırkçılığı körüklemesi ve bunun da çatışmaları beraberinde getirmesi mümkün.
Şimdi benim aklıma gelen ilk şey şu. Yani Cumhurbaşkanımızın hatırlarsanız bu anlaşmadan sonra bazı tam da iyi olmadı, sıkıntılı bu anlaşma mahiyetinde sözleri oldu. Şimdi gelinen yerde de eleştiriyor biliyorsunuz yani bu terörle mücadele meselesinin bir şart olarak koyulmuş olması ana sıkıntı. Merkel belki şunu gördü, yani zaten bu iş patlayacak. Türkiye bunun şartlarını değiştirmek istiyor ya da Avrupa Birliği üzerinden gelen şartları kabul etmeyecek zaten. Dolayısıyla Türkiye'yi daha tepkisel bir pozisyona koymak için bunun önünü de açmış olabilir. Böylelikle bu anlaşma çöksün ama suç Türkiye tarafında kalsın. Türkiye tarafı açısından da bu Ermeni soykırım meselesi üzerinden bu tepkiyi koyabilecek bir yere gelelim. Böyle bir şey de olabilir. Yani sıkışmışlığın getirdiği bir
Peki böyle bir gerekçe, yani Ermeni anlatısının kabul edilmesi gerekçesi Türkiye'de siyasilerin, siyasi iktidarın halka anlatabileceği çok makul ve rasyonel bir gerekçe değil mi?
çok makul bir yer.
Yani bu bir siyasi hesap olarak doğru bir hesap mı?
Yani bence orayı pek... Hayır, iç siyaset açısından baktığında kesinlikle bu Erdoğan'ın elini güçlendirecek bir şey. Yani nitekim bir ortak bildiri yayınlandı. HDP hariç diğer muhalefet partileri ortak bir metin hazırladılar. Yani bu konu terörle mücadele gibi Türkiye'nin bu Ermeni soykırım iddiası üzerinden sıkıştırılmış olması iç siyasette Erdoğan'ın elini güçlendirir, AK Parti'nin elini güçlendirir. Burası net. Yani buradan bir şey elde edemezler. Ama eğer bu <clears throat> anlaşmanın bozulması isteniyorsa yani veya tıkanıp bunu bu kriz olarak patlayıp sonradan bir daha çözme gayreti varsa bence böyle bir şey yapılabilir.